Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Craft Fighter'ın 3. bölümüne hoş geldiniz. Hemen başlayalım tekrar. Random seçelim. O oldu. Buna da bir tane iskelet. Bu arada biraz zorlanmaya başladım. Siz yokken biraz oynadım. Pig vs iskelet. Evet arkadaşlar, oyundan bahsedeceğim biraz. Oyun şu an gördüğünüz gibi yine savaşıyoruz ve artık kaçabiliyorum. Ya iki kere combo yapmıştım. Ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ah, başladı mı? Ne zaman? Bu arada tuş sesleri geldiyse özür dilerim. Ya. Ölmüyor bu. Ölsene. Arkadaşlar, oyundan bahsedemeyeceğim de olabilir. Tekme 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 tekme. Evet arkadaşlar, bu oyunu aslında anlatacak bir şey yok. Sadece tekme. Oyun tekmeden ibaret. Evet. Şimdi tekrar yeni bir bölüm açalım. Aa, bir şey oldu. Peaceful yapalım bakalım. Ne kadar kolaymış. Ve herhalde bu neyse artık. Ve yine kazma varmış bunda. Aslında artık öldürmek kolay. Ya vurmuyor ki ya. Yanlışlıkla peaceful yaptım. Vuramıyor gerçi. Bir tane vursun sonra başlasın, ben başlayayım. Hadi, başlattı. Şimdi bana vurma abi. Bana vurma. Şimdi bana vurma. Ha, böyleydi herhalde combo. Ama hayır, olmuyor. Olmuyor. Hep böyle. Ve patlar. Arkadaşlar. Üçüncü bölümde tavuk nedense uçuyor havada. Bu sefer yine bu. Yine bu. Aynı olduk. Bu sefer hard yapalım. Bakalım. Olacak mı? Yine tavuk uçan yere geldik. Oyun G ile bazen combo yapıyor. H ve J ile H korunuyor. Ay. J ile korunuyor. İki kere böyle yön tuşuna bastınız arkadaşlar. Of, ya combo yapıyordum. Her combo yapışımda aynı şey olması lazım. Hard'da zor ya.
Ya sen ne zaman kılıcın oldu? Yine öldü. Hard tabii zor. Ya nasıl yapıyorsun o komboyu, nasıl ya? Aa, kaçtım. Vurma ya. Ya. Gerçekten gıcıklar. Gıcık kaptım. Gıcık hastalığı. Allah Allah, ben neden yapamıyorum? Allah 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 Allah. Yine aynı şey. Evet, bu sefer kazandım. Ama tekme tokatla öldük. Tamam şimdi. Ya hiç combo yapamıyorum ki. Biraz zaman yap. Bak. Ya. Abi tam yapıyordum, tam yapıyordum. Bak yine yapacak aynen. Şimdi yine bana dalacak, yine yenileceğim. Evet. Neyse arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna geldik. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.